Tuti.
Efendim abi?
Geçen sen hatırlıyor musun? İrelia'ya bir tane build deniyordum böyle. Değişik bir build. Hatırladın mı onu?
Evet.
Sonra hoşuma gitmedi, çekmemiştim.
Aynen.
Orada ne fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? İrelia Türk asıllı. Bak net söylüyorum, İrelia tam bir Asena. Bak şimdi. Hemen ses açıyorum. Bak. Konuşacak. İşte şartlarımız. Buradan gidin ve sağ kalın. Ya müzikle alakası yok. Bekle bekle bir dakika bak. Bir saniye. Bak.
<laughs> Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar. Bırakın gelsinler. Bu topraklar onlara mezar olacak.
Ve daha bunun gibi birçok söylemi var. Ya zafer ya ölüm gibisinden. Ne oldu lan, seni dövüyorlar mı orada?
Beni değil ya.
Jungle mı?
Evet.
Ah be.
Leona'yı dövdüler.
Ah be Tuti'ye. Tamam. Hemen cezasını verdim. Hemen cezasını verdim. Çok hızlı verdim cezasını hem de. Elini veren ülkesini kaptırır. Arkadaşlar ben bu karakterle hani küçük İyonyalı hanımefendi falan diye dalga geçiyorum ediyorum ama bak bu gerçekten unique bir çar ya. Hoppa hadi bakayım. Oğlum elini veren ülkesini kaptırır. Let's go lan. Başladık. Size bugün o kadar güzel bir build yapacağım ki şok olacaksınız. Bak şok olacaksınız. Nasıl çalışıyor lan bu diyeceksiniz. Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Arkadaşlar düşünsenize. İonya topraklarındasınız. Yayınızı gerip okunuzu atıyorsunuz. Okun düştüğü yere otağınızı kuruyorsunuz. Oradan 30 tonluk kamyon dorsesi gibi İrelia geliyor. Beyim diyor, yemek hazır. Pardon ne yemeği? Aş hazır diyor. Gel hatun diyorsun. Ekmeğini bölüp bismillah deyip başlıyorsun yemeğe. Bizans askerleri İonya'ya saldırdığı <laughs> zaman ya karakter gerçekten tam bir Asena ya. Lan dedim ne güzel seslendirmesi varmış. Hiç fark etmemiştim bu arada bak. Bugüne kadar hiç fark etmemiştim. Çok iyi. Harbici çok iyi. Hop, Allah kahretmesin, ona zıplamadık. Ona zıplamadık biz. Bir saniye. Tamam. Şimdi birazcık farm yapalım. Bu bizi hoplatıp zıplatabiliyor çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şimdi şöyle dediğim gibi hoplatıp zıplatabiliyor. Al kanka şunu da kafana doğru. Okey. Alright, hadi bakalım. Böyle devam. Böyle devam. Aldık şunları da kaçtık. Şimdi gezinelim bakalım. 1-3 bizim takım. Tuti.
Beş yok abi bunun ama.
Ama zıplayıp gidebiliyor Tuti'ciğim.
Atlayabiliyor.
Zıplayıp gidebiliyor bu adam. Dostum.
Atlayabiliyor abi, doğru söylüyorsun.
Adam zıplıyor, hopluyor. Ya çok ama çok counterlıyorsun sen beni ya. Sen beni çok counterlıyorsun be kardeşim. Vallahi billahi. Şöyle çekelim arkadaşlar. Gelsin lane'ciğimiz. Şurada yakalarsam çünkü yine döveceğim.
Yakındı. El kalkmadı. O zaman EQ'su yokken denedik mi? Denemedik. Okey, kaçtı. Kill çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Devam. Aslında ben burada 6 olup bir anda bir zorlayabilirim bunu. Kim geldi bak.
Abi aşağı aşağı abi.
Tuti beni bununla yalnız bırakmadın değil mi?
Geldi.
Oh! Nice. Bum. Haydi bakayım.
Nice.
Hadi bakayım evine. Bir vuram da can gelsin. Hah. Bir vuram da can gelsin. Oh be. Nice. Nice, nice, nice. Korean irelia dedik mi ya bunu? Değil arkadaşlar. Tamamen has ve has Turkish irelia. Gameplay olarak değil, ırk olarak söylüyorum. Haydi kaçtık. Şimdi bayılacaksınız. Bak karakter normal vurmuyor. Ben de yaparken dedim ki ulan acaba ne kadar çalışır derken şöyle çalıştığını gördüm. Tamam şimdi mahvolmuş. La, kaç ölme, ölme, ölme canımın içi. Ölme. Ne kadar çalışır dedim. Çok çalışıyor arkadaşlar. Vallahi çok çalışıyor. Az buz çalışmıyor yani. Ayakkabıyı çekelim. Bir tane pot alacağım. Devamladık. Hop hemen TP attık. Seri gitti çünkü. Kaçırmayalım bir şeyler. Dakika farmı koyarız arkadaşlar birazdan.
Böyle bakar mısın abi benimle?
Bakarım tabii de. Burayı bir tık gitmemiz de lazım Tuti. Lane geliyor bana doğru.
Alacak.
Hepsini aldı Tuti ya. Geliyorum ama. Geliyorum ama. Sen onu almak için canını verdin.
Flash yok hala. Aa nasıl yok?
Ah be Tuti. Bunlar nasıl infolar be kardeşim?
Hayır abi şey girmiş ya. Sıçradı getirme ürünü girmiş. Bende yok çünkü daha. Beraber
Beraber attık. <laughs> Alright.
Aynı anda
2 ve 2'leri kazanıyor. Sıkıntı yok bence. Ya İrelia kankacım azıcık açıl artık da bir eğlenelim seninle ya dostum. Bu nereye kadar böyle devam edecek ya?
İrelia sensin abi haberin olsun.
Pardon İrelia benim. I am İrelia. Syndra. Çocuk var ya nasıl korkuyor. Kükü attıkça korkuyor biliyor musunuz? Yone'ye baksak bakamayız. Bunun flash'ı geldi. Yone'ye doğru yavaştan bir gidelim. Garen'inki zor matchup arkadaşlar. Early'de Yone biraz dövünce. Dövüş aslanım. Dövüş yiğidim. Garen nereliydi? O da mı iyi oynuyor? Yo şeyde. Demasya!
Tamam abi o. <laughs> Fark demas o ya.
Kaptırmamak için killimizi. Kanka seri push, seri push, seri push. Yardımcı oluyorum. Lütfen lütfen yardımcı oluyorum. Hatta bak. Hatta buraya gidiyorum. Yetmedi para. Eline sağlık dedi. Senin de kanka. Hemen yazalım şöyle. 6 3 4 tamam. Güzel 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 güzel. Şu item bir gelsin bak. İtikatsiz Hydra'dan sonra size damage'i göstermek istiyorum sadece. Ya bunu evde denemeyin diyeceğim ama yorumlarda şeyi görebiliyorum.
Abi internet kafede denesek olur mu?
Abi internet kafede denesin. Flashlasam kaçarmışım. <gasps> Flashlasam kaçarmışım. Bro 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 bro. Ne bileyim ben ya. Flashlasam gerçekten kaçarmışım. İlk kestiğimiz gibi. Okey. Kötü oldu bu shutdown'u vermemiz. Peki sen neden mid'e geldin kanka? Ben yürümüştüm zaten oraya. Garen birazcık orayı... Aa, trolleyeceğim şimdi demiş.
Yürüyeyim.
Orada farm aldım diye böyle yapıyor ki. Tamam. Sıkıntı yok. Trolleyebilirsin. Trolleyebilirsin. Sana kazandırmayacağım bu oyunu İre. Tamam kanka. YouTube Valiant. İzlersin kendini. Mutet. Hadi bakalım.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstümdeki yükü
Okey. Biz gidelim şimdi arkadaşlar. İki kişi gezecekmişiz. Gezeriz bu arada. Hiç önemli değil. Ya 3 tane farm için bunu yapıyorsa hiç sıkıntı yok. Çocuğa kill vermedik. Farmını da vermedik ama ben irelia oynuyorum. Sen benimle öyle bir it dalaşına giremezsin. Ben farmı yok ediyorum. Yok ediyorum bak. Hadi al bakalım. Hadi hadi farmla. Bana bu oyunu verme kanka. Hadi bana bu oyunu verme. Gel birlikte oynayalım. Devam. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yani oradan roamlamışım Tutucu midi tutsana. Oradan roam atmışım. Kill almışız. Adamı işte free free XP'sini vermişim. Şeyini yapmışım. Ben bölüşüyorum ya, sıkıntı yok. Biz İonyalıyız oğlum. Ekmeğimizi bölüşmesini biliriz.
Kaçtan çıkartırız demek ki bir de.
Aynen öyle.
Barışın bedeli bazen kan.
<laughs> Ah ah. Kha'Zix.
İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Kanka ben böyle kazanıyorum bu oyunu. Sen de artık şey yaparsın. Garen oynarsın. <laughs> Damage nasıl abi? Efsane. Efsane, bayılacaksınız. Garen gelmiyor mu buraya? Mid'e gidiyor. Ha tamam. Devam edelim. Bu arada oyunu bana vermemesi önemli değil arkadaşlar. Ben size bu build'i gösterdiğim sürece benim çok umurumda değil biliyorsunuz. Şimdi red var. Yone'nin de şeyi yok. Şuradan bir... Ho ho!
Oy!
İşte bundan bahsediyorum ya. <laughs> Bak. İtikatsiz Hydra tak tak tak. Bu kadar abi. Mahvolmuşla bunu yapamazsın. Yapamazsın yani. Şu olayı yapamazsın. Mahvolmuş İrelia tabii ki de full build İrelia demek de. Tuti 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 tuti. Tuti oğlum adamı görmüyor mu Tuti?
Görüyorum abi bir dakika. Yani sen de görüyorsun diye düşündüm. Ondan
Hayır ben görüyorum da base atmaya çalışacağım. Beni burada keserse. Sen git git oradaysa git tamam beni koru yeter. Ölmeyelim boşu boşuna.
yapıyorum ben.
Hah tamam canını yerim. Oh çok korktum. Bir an çok korktum. Hemen elektrikli devir kılıcımızı çekiyoruz. Sen herhalde mid'e gidiyorsun. Tamam hiç sıkıntı yok. Defolup gidebilirsin. Tuti'cim geliyorum geliyorum geliyorum. Tuti kesebileceğim mi?
Kestim abi.
Ama şey geliyor. Syndra geliyor. Aslanım benim be süpersin. Alalım o bir taneyi. Ultisi geldi bu arada geliyorum ben de. Mecbur ve burada beklemek zorundayım Tuti.
Evet abi. <laughs>
Tamam. Hemen şunu da alalım. Tamam, biz toptan devam abi. Dakika farmımızı koyduk. 9 tane kill almışız. Oyunun her yerindeyiz. Bot hariç. Bota da şu anda gitmenin çok bir manası yok. Bizimkileri birazcık fazla dövmüşler çünkü. Aa, Garen geldi. Gel. Hoş geldin. Seni bir yem olarak önden göndereyim de. Öl orada. <laughs> Oğlum 5 farm bile alamıyorum bak. Yanımda hiç ne farm alabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun. Tamam. Şöyle biz bir base koyalım burada. Ölmedim değil mi? Oh. Nice. Nice. Hadi bakalım. Hemen gidiyorum ben mid arkadaşlar buradan. Bu çocuk da buradan farm falan alsın. Bir şeyler yapsın. Takılsın. Belki morallerine gelir. Ya şurada girdik ne güzel dümdüz bak oyun oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kimseye kötü bir şey yapmıyoruz. 2 tane farm aldık diye adam sana bu oyunu kazandırmayacağım diyor. Zaten ama aslında bu çocuğun gerizekalı olduğu şeyden belliydi. Girişte dedi.
Topa ne alsam komik olur.
Şey al dediler.
Garen.
Garen al dediler.
Adam Garen aldı.
Adam Garen aldı. Adam gerçekten Garen aldı yani, inanır mısınız? Öğretme akıllı yani, bu kafası gerçekten bu kadar çalışıyor çocuğun. O yüzden sıkıntı değil. Şimdi ultim var. Gelen olursa tak diye kafasına doğru vurabilirim.
Red var bu arada abi. Canın isterse gidip alabilirsin.
Red mi?
Evet.
Almaz mıyım Tuti? Almaz mıyım? Almaz mıyım? Ayıp ediyorsun.
Sana girecek cesareti bulamaz bence bu. <chuckles>
Yo yo, o giremez zaten Tuti, ben şu anda nasıl vuruyorum biliyor musun? Ya bu build'i şu şekilde de aslında yapabilirsiniz.
Biliyorum, gördüm abi.
Bu İtikat Hydra'yı alın, sonra ne çıkıyorsanız çıkın. Öyle bir item şu anda benim gözümde. Ben buraya bir bakacağım ya. İnşallah burası bizim sıçtığımız yer olmaz. Görüldük mü? Görüldük sanırım. Tamam. Ben nereye gidersem Garen peşimde bak. Gel küçük küçük küçük. Kıs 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 kıs. Gel. <laughs> Tuticiğim şunu alalım. Şunu alalım.
Alalım abi.
Geliyorum.
Ondan blue al bir de.
Efendim?
Yoldan bir de blue al abi.
Alayım alayım. Almaz mıyım Tuti ya? Bak enayi görmedi onu. <laughs> Tamam. Hadi vurduk.
Süper ama.
<laughs> Çocuk sadece geziyor yanımda. Ben yine dakika farm yaptım. Gel pet.
<chuckles> Evet abi evet.
<laughs>
Pokemon gibi abi çocuk harbiden ya.
Vallahi Pokemon gibi ya.
Ben dört kardeşle büyüdüm.
Oo helal lan. Lastik attım kuleye. Parası bana gelmedi bak. <laughs> Devam. Arkadaşlar Yuumi gibi düşünün bunu. İşe yaramaz bir Yuumi gibi ama.
Damage atıyor abi yanında.
Yanımızda böyle geçsin bu. Ne olacak ki sanki? Ne zararı var? Acil gidip bizim Vayne'i durdurmamız lazım. Bu arada 4 level var. Yanlışlıkla arkadaşlar skill'i vurduğum gibi bayarım. Yani yanlışlıkla skill'i vurmayayım. <laughs> Oğlum niye?
Beni level'da geri düşürmeye çalışıyor. Tek derdi bu. Ama sıkıntı yok. Ben kill'le kasıyorum zaten. Hiç merak etmeyin yani. 2K para var. Ben bir base atayım. Seri alayım geleyim.
Yavaş base açacak şimdi o. <chuckles> Yetişemeyecek sana.
Aynen. Aynen. <laughs> Geliyorum. Oraya gidiyorum dedim ama aslında bota gidiyorum. Tuticim bota bakmamız lazım ya. Leona'yı yine yatırdılar orada çünkü.
Evet abi.
0-5 oynuyor Leona. Tam atlarken acaba bize şey atar mı Janna? Bu ne lan, birini... Kankacım göremedim adamı, görsem vallahi seni kurtarmak için bir şeyler yapardım ama adamı göremedim be. Vallahi göremedim. Şimdi buradaki farmı alacağım. Oradan topa base atacağım arkadaşlar. <laughs> Tamam, bunu buraya vermiyoruz. Devam. Çocuktan nasıl kaçıyorum ama fark ettiniz mi? Kovalıyor sağda solda ama asla yok, yetişemiyor. <laughs> Ve ne dediği de umurumda değil bak. Hiçbir şekilde konuşturmuyorum bile abi. Dedim ki bak böyle böyle videodasın. Nick'i de buymuş. Hyper Jerking diye bir şey zaten. İsmi de birazcık sıkıntılı. Tuticim. Ejder var. Görüyorum. Buraya sanırım 4 kişi falan bana gelecekler. Ben ejdere geliyorum o yüzden. Çocukları üstümüze çektik. Şimdi aşağıya kaçalım arkadaşlar. Bak Garen yine <laughs>
Yetişemiyor.
Evet, Garen yine koşuyor. Ama ben farmımı alıyorum dönüyorum. Alıyorum dönüyorum. 18 dakikada 200 farm yapmışız. Mid'e baktık Tuti. Mid'e baktık Tuti. Tuti mid'e baktık Tuti. Tuti koşman lazım.
Geliyor mu abi?
Boş ver onu, boş ver onu. Devam et mid'e. Devam et mid'e. Öne çıkacaklar. Of oğlum bu ne vuruyor? Çok kasmış, çok çok kasmış. Ben de kırılganım ya, acayip vuruyor ama okey abi. Yapacağımızı yaptık. Arkadaşlar bu arada hani ulan bu nasıl bir elo falan diye düşünürseniz bu Garen zümrütmüş geçen sezon, şimdi plat. Devam devam devam.
Aa! <laughs>
Oğlum girdik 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 girdik.
<laughs>
Girdik de alabileceğim mi?
Evet.
Ah öldüm. Ha, onu biraz erken yapsaydı E değmedi ya. E değmedi arkadaşlar. Bot lane'imiz birazcık fazla yemiş diyebiliriz afiyetle. Mal mı?
Şey dedi onu. Yone dedi. Yone şeyi bize fırlattı Kha'Zix'i. <chuckles>
Ha sen Kha'Zix öyle mi geldi? Ben orayı görmedim. Ben Kha'Zix atladı zannettim.
Yone burada patlangıca bastı Yone burada. Kha'Zix'i fırlattı.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir ölüm? Aa, oyunu gerçekten de kaybetmiş olabiliriz bu arada arkadaşlar. Aha aha bizim çocuğa tek atmaya gidiyor yine. Oğlum.
Attı orada ya.
Ama ya.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Devam devam devam. Girdin girdin girdin.
Ben de.
Ya batacağız ya çıkacağız. Yemin ediyorum öyle bir build ya. Ya batacağız ya çıkacağız abi. Hemen base'i koyuyorum burada. Bot lane'e bakacağız. Tutacağım birlikte.
Evet.
Birlikte. Çelik kaplamalıyı aldım ama yani boşa para harcadım gibi hissediyorum. Almasam da olur. Var mı ultin?
Var.
Patlattın. Hadi oğlum.
Bak var bu ya abi.
Oğlum lan Nilah ne yapıyorsun? Bir double aç. Bir double aç. Aa.
Ben gideyim abi. Ben bir gideyim geleyim ya.
Sen git gel. Bu ne oğlum? Bir double açmadın Nilah ya.
Açsa herkese vuracak bir de. Herkese W basacak.
Evet evet uçardık Nilah. Ya Leona'ya sövüp sövüp de böyle oynayınca var ya çocuk. Benim ulti yoktu. Şimdi geliyorum ama. Lan girme girme. <laughs> Girme Allah aşkına girme. Beni stres yaptınız ya.
Ha?
Nice. Flash'ını da aldık, süper. Böyle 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 böyle. Ufak ufak tutacağız bunları. O sırada bizim Garen tabii ki de yatıyor aşağı efendim. Arkadaşlar elimden geleni yapacağım. Tuğtekin'i de böyle göt göte vereceğiz. Leona da arada bak bizle oynarsa CC'ye tutup bir şeyler yaparız ama Yone de şu anda patır kütür vurmaya başladı. Ki Syndra zaten sürekli tek atacak. Ya oyun imkansıza yakın. Onu söyleyeyim. Neşe gidebiliriz Tuti. Var mı bir neşemiz?
Gidebiliriz abi. Vayne gelecek.
Ultin gelmeyecek mi?
Gelecek de 25 saniye. Onu da gelecek. <laughs>
Aldı mı lan gerçekten? Ya ey Q Q yapacağım öldüreceğim. Bir şey diyeyim mi? Çok kötü sıkıştırdılar ya. R'de değmedi ya. NT dedik oraya. Bu arada evet Vayne'de script var, fark ettin mi?
Fark ettim abi, evet. Değil mi?
Vayne'de script var. O çok kötü. Bunu hemen hileden bir reportlayalım. Direkt ittiriyor, şey yemiyor, skill yemiyor. Ya garanti üstüne attığımız CC dışında hiçbir şekilde CC yemiyor. O da sadece Sejuani'nin E'si işte. E miydi senin?
Evet abi.
Aynen.
Evet.
Ben şimdi şu Yone'ye bir bakayım abi. Aha. Ben, oy vermedim diyecektim kuleyi, biliyor musun? Tuti giriyorum, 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 gir. Gir oğlum. Ah be.
Abi 1400'de falan yani.
<laughs> Ya Vayne ya. <laughs> Alamadın değil mi?
Yok abi.
Neyse sıkıntı yok.
<laughs> Vayne aldı. Ejder de Vayne aldı bu arada.
Ejderi de Vayne aldı. Script geldi yine ya. Vallahi Rito. Yani midemiz bulanıyor kardeşim böyle şeylerden. Yapma ya. Düzelteceksen düzelt artık. Oğlum ben bu arada tek atıyorum. Tuttuğuma yemin ediyorum tek atıyorum bak. Zank diye tek atıyorum, biliyor musunuz?
Abi Vayne.
Tuti vur.
Abi görebilsem vuracağım. CC attım.
Tamam. Hoppa.
E'den kaçınca yapacak bir şey kalmadı. Son bir fight. Yo, ben veremem. Hadi hasar tablosu. Arkadaşlar 38K vurmuşuz. Bak Script Vayne bile bu kadar vuramamış. Ben şimdi Vayne'i güzelce reportlayacağım. 8K, 10K, 11K. Hadi bu tekini sallayın. O elinden gelince CC attı. Leona'yı saymadım. Bir tek biz vurmuşuz. Takımın oynadığı bir senaryoda bak çok güzel. Kesinlikle deneyin. %100 deneyin istiyorum. Kim ekledi beni? Garen mi? Bir saniye. Atıyor musun kanka videoyu diyor. Dur çağıralım. Hı. Arkadaşlar bekledik bekledik bekledik. Gel dedim sese. Sesini duyacağız. Küfür falan etmeyeceğiz. Oyunu sattı diye küfür edecek değiliz ki. Benim video hesaplarımdan bir tanesi bu. Fan account'uymuş dediğine göre onun da. Aynen. Aynen kanka, fan account'un senin de. Arkadaşlar bakın böylesi denk geldiği zaman sallayacaksınız. O eğlencenize bakacaksınız. Ben eğlendim. Bu build'i size de gösterdim. Gücünü de gösterdim. Ya benim 40K vurduğum oyunda en fazla 5K vurabiliyorsun. Bu kadar da kötüsün ki zümrütmüşsün geçen sezon. Aramızdaki dağları bir gör istedim. Siz de gördünüz zaten. Denk gelirse arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu elolarda uzak durun. Benden size tavsiye. İrelia'yı de kesinlikle deneyin. Bunun gibi maymunlar değil de birazcık daha böyle işini bilen, oynamak isteyen, kazanmak isteyen adamlar geldiğinde kesinlikle win aldırır. Çok keyifliydi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.